Almanya'da bu bilet alırken bakın ne var. Almanca, İngilizce, İtalyanca, Fransızca bunu bilmiyorum. Ve Türkçe. Türkçe dil seçeneği de var o. Düsseldorf hoş geldiniz. Nereye seyahat etmek istiyorsun? Düsseldorf Hauptbahnhof'tan salla gitsin Köln Hauptbahnhof'a. Ne yapıyor? Aa, satış yok, satış yoktu. O zaman bunu alacağız. Seçiniz diyor. Devam. Bilet türü tek gidiş. Devam. Devam. Yetişkin bir kişi Einwachsen. Neyse evet şeymiş. Devam. Bakalım kaç lira çıkacak. Hop yirmi üç otuz euro. Kredi kartı alırsan buraya tutuyorsun. Parayı da şuradan atıyorsun bak. Beşlik ve onluk. Bileti de buradan alıyorsun. Yani geri diyelim ya da iptal. Ein Moment bitte. Lütfen bir dakika bekleyiniz. İşte bu kadar.